Evet, inanılmaz. Sizi kutlarım Arda Bey, çocuğunuz olacak.
Aha, aman Allah'ım, sonunda işte hayallerim gerçek oldu. Artık bir bebeğim olacak.
Ay inanmıyorum, bebeğimiz olacak, inanmıyorum. Çok mutluyum şu anlarda, çok.
Evet, nur topu gibi bir bebeğiniz olacak. Bebeğiniz birazdan doğacak.
Ay sonunda ben babaanne oluyorum.
Evet ya, sonunda ben de dede oluyorum. Yaşasın be.
Ay Arda aşkım, çok mutluyum. Ay doğuruyorum galiba.
Evet, bebek geliyor ama bu bebek biraz değişik bir bebek. Bu ne böyle?
İnge anne baba İnge İnge.
Hı, benim biricik aslan oğlum doğdu işte, oley.
Evet, bebeğiniz sağ salim, sağlıklı bir şekilde doğdu. Gözünüz aydın.
Vay be canım torunum benim. Hoş geldin dünyaya.
Hı, iyi hoş da doktor bey, bebeğimizin kafasındaki ne öyle? Bebeğimizin kafasında bir şey var, o ne öyle ya?
Ben de anlamadım. Bebeğiniz kafasında motosiklet kaskıyla birlikte doğdu.
İnge babacığım, ben motorcuyum, motorcuyum ben.
Yahu doktor bey, annesinin karnında motosiklet kaskını nereden buldu bu çocuk?
Vallahi biz de şaşırdık. Tıpta böyle şeyler nadir görülür.
Ay ben anladım, bu çocuk büyüyünce motorcu olacak, ha motorcu. İnge ben motor istiyorum baba, bana motor al babacığım.
Hı, motor mu istiyorsun? Oğlum dur bir, daha yeni doğdun ya. Allah Allah. <laughs>
Ay çocuğumuz doğuştan motorcu oldu Arda, görüyor musun? Doğuştan motorcu oldu.
Vay be benim canım torunum. Sen büyü de ben sana motorların en kralını alırım.
İnge İnge.
Evet, bebeğinizin ismini kaydetmemiz gerekiyor. Bebeğinizin ismi ne olacak?
Bebeğimizin ismi Efekan olacak. Motorcu Efekan.
Tamamdır, hayırlı uğurlu olsun.
Ya baba ben artık büyüdüm, kocaman adam oldum. Bana ne zaman motosiklet alacaksınız? Ben motor istiyorum babacığım, motorcu olacağım.
Efekan oğlum, biliyorsun maddi durumumuz iyi değil. Paramız olsa alırız.
Evet Efekan canım torunum. Paramız yok canım torunum, nasıl alalım?
Of ya of, ama ben motor istiyorum.
Dur bakalım oğlum, biraz para kazanalım alırız ya. Allah Allah.
Of baba ya, hep böyle diyorsunuz, hep böyle diyorsunuz. Ay Efekan canım torunum, senin okulun yok mu bugün? Hadi bakayım okula, yürü bakayım.
Aynen öyle Efekan. Babaannen doğru söylüyor. Yürü bakayım okula. Şımarık çocuk seni.
İyi be iyi, gidiyorum. Zaten bir motor almadınız ya, almadınız. Motor alsanız motorla giderdim.
Şu hergeleye bak ya, biz senin yaşındayken para kazanıyorduk. Git kendi paranı kazan, motor mu istiyorsan ne istiyorsan al.
Of ya of, ben daha bir çocuğum. Nasıl para kazanıp motor alayım ya, of. Hı, işte arkadaşlar buradaymış. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada?
İyiyiz kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Ay Efekan hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ders daha başlamadı mı? Kardeşim birazdan başlayacaklar. Senin o kafandaki ne öyle?
Harbiden oğlum, senin o kafandaki ne lan öyle? <laughs> Aynı eşeklere benzemişsin.
Ne şey ya, motorcu kaskı bu. Ben motorcu olacağım büyüyünce.
Hadi lan oradan, motorcu olacakmış. Oğlum senin gibi bir fakirin asla motoru olmayacak.
Ya görürsünüz siz, görürsünüz. Çok güzel bir motorum olacak büyüyünce benim.
Allah Allah, öyle mi olacak? <laughs> Senin gibi ezik, fakir bir çocuğun hayatta motor olmaz oğlum. Çıkar lan şu kaskı.
Of ya dalgayı geçin bakalım siz, geçin bakalım. Motorum olunca hiçbirinizi bindirmeyeceğim.
Evet veletler, oturun bakalım yerlerinize. Dersimiz başlıyor.
Merhaba öğretmenim, dersimiz başlasın artık.
Derse başlamadan önce sınıfımızda yeni bir şey var, dikkatinizi çekmedi mi yoksa?
Çekti öğretmenim, çekmez olur mu? Sınıfımızın ortasında kocaman harika bir yarış motosikleti var.
Evet Efekancım, sınıfımıza bu motosikleti neden getirdim merak ettiğiniz oldu mu?
Öğretmenim neden getirdiniz? Yeni motorunuz mu? Hayırlı olsun. Evet öğretmenim, hayırlı olsun yeni motorunuz.
Bu benim yeni motorum değil çocuklar, bu sizin yeni motorunuz.
Nasıl yani? Bir dakika bir dakika, ben anlamadım şimdi.
Nesini anlamadın Ergele? Aranızdan bir kişi bugün bu motosikletin sahibi olacak.
Nasıl yani öğretmenim?
Bu motosikleti bize mi vereceksiniz yani öğretmenim?
Evet çocuklar, bu motosikleti aranızdan birine hediye edeceğim.
İnanamıyorum, sonunda galiba hayallerim gerçek olacak. Ne olur bana hediye edin öğretmenim, ne olur.
Hadi lan oradan, burada ben dururken sana mı hediye eder hiç?
Ay öğretmenim bana verin ne olur, bana verin.
Durun bakalım çocuklar, bunu yarışma yaparak vereceğim size. Bu motoru en çok hak eden kimse bu motor onun olacak. Sizlerle güzel bir yarışma yapacağız. Yarışmamızın kazananı bu motoru kazanacak.
Hemen yapalım öğretmenim, hemen yapalım. Zaten ben yarışmalarda çok iyiyim.
Hadi lan oradan, çok iyiymiş, benden iyi olamazsın. Kardeşim boşuna sevinmeyin, o motor benim oğlum, göğüsünüz.
İlk yarışmamız bilgi yarışması olacak. İkinci yarışmamız koşu yarışması. Ve son yarışmamız motosiklet yarışması olacak.
Vay canına be, vay canına.
Bu yarışmalarda en başarılı kim olursa bu yeni 0 kilometre çok hızlı gidebilen motosikletin sahibi olacak.
İnanamıyorum öğretmenim, sonunda hayallerim gerçek olmak üzere.
Senin hayallerini iki büklüm ederim lan ezik efekan. O motor benim oğlum, o motor benim.
İddialısınız demek. O zaman bilgi yarışmasıyla başlıyoruz.
Arkadaşlar bilgi yarışmasında lütfen bu motoru kazanmamı istiyorsanız bilgi yarışmasında soruların cevaplarını yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım bu motor benim olur. Ayrıca motoru aldığımda çok eğlenceli olacak. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar, hadi.
Lak lak yapma Efekan. Zaten herkes videoyu beğendi ve herkes abone oldu. O yüzden şimdi ilk sorunuz geliyor. Söyleyin bakalım, arabalar mı daha hızlı gider yoksa motorlar mı?
Arkadaşlar soruyu duydunuz, cevapları yoruma bekliyorum. Arabalar mı daha hızlı gider yoksa motorlar mı?
Tabii ki de arabalar daha hızlı gider çünkü arabalar daha pahalı.
Evet öğretmenim, arabalar daha hızlı gider çünkü yarış arabaları falan da vardır.
Ha vallahi ya, benim Tofaş'ım çok hızlı gidiyor, o yüzden ben arabalar daha hızlı gider diyorum ha.
Bence de arabalar.
Hayır öğretmenim, tabii ki motorlar daha hızlı gider. Motorlar arabaları hep geçer çünkü yarış motorları çok hızlıdır.
Wow, hepiniz cevapları Herkes araba daha hızlı dedi. Efekan motor daha hızlı dedi.
Ve Efekan kaybetti değil mi öğretmenim?
Hayır, Efekan kazandı. Geriye kalan herkes kaybetti. Doğru cevap motorlar daha hızlı olacaktı. Unutmayın çocuklar, motosiklet daha küçük olduğu için daha hızlı gidebilir.
Evet işte bu be, işte bu.
Böylelikle bilgi yarışmasını Efekan kazandı. Şimdi sırada koşu yarışmamız var.
Koşu yarışması mı? Yaşasın.
Hadi bakalım hepiniz bahçeye bakalım sınıfın en hızlı koşanı kim? Evet çocuklar, geçin yerlerinize, koşu yarışmamız birazdan başlayacak. Herkes hazır mı bakalım? Evet, hazır gibi görünüyorsunuz.
Ben hazırım öğretmenim.
Ben de hazırım.
Ben zaten doğuştan hazırım.
Güzel. 3'e kadar sayacağım. 3 deyince koşacaksınız. Karşıya kadar gidip sonrasında geri gelmeniz lazım. Yarışmayı ilk bitiren kazanır. 1, 2, 3. Başlayın bakalım çocuklar. İşte böyle. Wow, Efekan geride kalıyor. Alperen önde. Bebek polis önde. Eren geliyor. Efekan geliyor. Efekan kazanıyor.
İşte bu be, işte bu. Ben kazandım oğlum, gördünüz mü? En hızlınız benim.
Allah kahretsin ya, ucu ucuna kaçırdık.
Of ya, ucu ucuna kaçırdım.
Koşu yarışmasını Efekan kazanıyor ve böylelikle bilgi yarışmasını da Efekan kazandığı için
Öğretmenim motor benim mi? Motor benim mi?
motosiklet Efekan'ın oluyor. Bravo Efekan. Motosikletini vermek üzere seni sınıfa çağırıyorum. Evet Efekancım evladım, çok çalıştın, çok çabaladın ve bu harika motosiklet artık senin. Binip gidebilirsin.
Sağ olun öğretmenim, sağ olun. Çok iyi birisiniz. Sonunda hayallerim gerçek oldu. Bir motosikletim oldu. Ay tebrik ederim Efekan. Beni de gezdirirsin değil mi?
Evet kardeşim, bizi de gezdirsin değil mi motorunla? Hayır ya, o motor benim hakkımdı ya, benim hakkımdı. Kardeşim tebrik ederim. Güzel çalıştın, kazandın.
Sağ olun arkadaşlar. Tebrik edenlere teşekkür ederim. Kıskançlık yapanlar da avcunu yalasınlar.
Evet evladım, bin de bakalım motoru nasıl sürüyorsun bir görelim.
Hop arkadaşlar, motorcu Efekan kaçar. Hadi bakalım görüşürüz. <laughs> İşte bu.
Wow ulan hayvan herif, kapıyı kırdın.
Vay be, ne kadar da güzel motor oldu Efekan'ım be. İşte bu be, işte bu. Çok iyi, çok iyi. Gerçekten de çok hızlıyım. Vay be, açılın yoldan, açılın. Efekan baba geliyor. Açın yolu, açın. Geliyorum işte, geliyorum. Motorcu olmak ne kadar güzel bir şeymiş ya. Ne kadar güzel bir şeymiş. Şu halime bak. Hoppa. <laughs> Aha, hayır olamaz. Ah, durun. Hayır, fren tutmuyor. Durun.
Kamyon geliyor.
Hayır.
Aa, olamaz, kaza yaptım. Aa, ambulans çağırın çabuk. Aa, ambulans.
Olay yerine acil ambulans gönderin. Motorlu şahıs kaza yaptı. Durumu çok kritik. Hayati tehlikesi var.
Ah, galiba ölüyorum. Hakkınızı helal edin. Ah, videoyu beğenin. Ah.